Ve sevgili Yengeç Burcu, yükselen Yengeç ve Ay Burcu Yengeç olanlar, haydi bakalım bir hafta içinde biz sizinle bu videoda karşılaştığımız andan itibaren bir hafta içinde neler olabilir? Kartlar bize neler gösterecek? Dünya kartı, adalet kartı, kılıçası ve kupa altısı. Geçmişten gelen birileri var sevgili yengeçler. Şimdi bu eskiden görüştüğünüz birisiyle tekrar bir araya gelmek olabilir. Veya biriyle bir şey konuşmuşsunuz. O orada kalmış. Hani konuşulmuş ama ya gereği yerine getirilememiş ya böyle konuştuk ama hani o konuda orada kaldı dediğiniz bir olay. Ya da hoşlandığınız birisiyle bir kere görüşmüşsünüz. Ama hani o görüşmeden sonra bir ses çıkmamış. Siz de diyorsunuz ki hani her şey de çok iyiydi. E ne oldu? Niye şimdi bundan ses çıkmadı? Şimdi burada bir bekleyen bir süreç varmış. Diyor ki o süreç bitti. Bu hafta oradan bir ses çıkacak. O konuyla ilgili bir gelişme var diyor sevgili Yengeç Burcu. Seni de çok mutlu edecek. Aklında da biraz kurmuşsun aslında. Hani şey demişsin ya, böyle yapması için hiçbir sebep yok ya da işte beni aramamaları için hiçbir sebep yok. İşte bu olayın olmaması için hiçbir sebep görememişsin düşündüğün zaman. Ve aslında da haklısın çünkü zaten olmuş bu iş. Sadece belki bir zaman kayması, yani o zaman değil şimdi olması gerekiyor. O yüzden araya birazcık zaman girdi diyor. Ve para altılısı kartı çok mutlu olacağın çok güzel bir gelişme. Seni mutlu edecek olan bir gelişme. Şimdi işinle ilgili bekliyorsan bu iş haberlerine işaret ediyor. Özellikle son bir haftadır böyle yoğun bir şekilde odaklandığın şey ne ise onunla ilgili gelişme ve haberler var diyor. Senin olmadı zannettiğin bir şey olmuş diyor sevgili yengeçler. Peki devam edelim bakalım. Denge kartı. Aa, ya çok güzel bir kısmetim var sevgili Yengeç Burcu. Yalnız bu kısmet geliyor da biraz uzaklardan geliyor. Aranızda mesafe olabilir ya da görüşmenizde böyle engeller var gibi böyle bir gizli mi buluşuyorsunuz ama kimse duymasın. Belki iş yerinden birisi ya da hani böyle arkadaş ortamından ama siz böyle özel olarak buluşacaksınız belki de bu kişiyle. Böyle bir sürece işaret ediyor ve bu ikili görüşme gerçekleştikten sonra aklınızdaki pek çok sorunun cevabını bulacaksınız. Bu kişinin hatta hiç tanımadığınız yönlerini tanıyorsunuz. Size böyle kendi özel duygularını açıyor. Normalde çünkü bu kadar fazla duygusunu gösteren birisi değil. Ama ikiniz baş başa kaldığınızda onu daha iyi tanıyorsunuz gibi gözüküyor.
Ama sen biraz şey olacaksın, yani ben de pek böyle beklemiyordum. Biraz böyle diyebilirsin. Ya beklediğimin biraz daha böyle bir dışında çıktı. Ya görüşmeden önce daha çok hani aklımda bir şeyler kurguluyordum onun hakkında veya onunla olabilecekleri ile ilgili. Ama görüştükten sonra yani çok böyle bana bir sıradan geldi gözüme ya da gözümde büyütüyormuşum, bunu anladım diyebilirsin. Aklında olsun. Bu biraz gizli bir buluşma ama. İnsanlardan gizli, birebir yapacaksınız ve kimseye de söylemeyeceğiniz bir şeye işaret ediyor. Devam edelim bakalım. Kılıç Kralı. Aa. Ay sevgili yengeçler, şimdi burada ben ne görüyorum? Birisi var, tamam mı? Bu deminki olaydan bağımsız birisi olabilir. Tamamen bambaşka birisi. Sana mesajlar atıyor, tamam mı? Bu mesajlar ama çok kısa, soğuk. Hani sen diyorsun ki madem mesaj atıyorsun niye böyle soğuk soğuk, uyuz uyuz konuşuyorsun? Hani güzel konuşsana, düzgün bir şey söylesene. Hani madem aklına gelmişim, yazmışsın. Niye böyle hani arkadaşına, kankana yazar gibi yazıyorsun? Böyle bir şey. Ama bir taraftan da duygular çok yüksek. Yani o soğuk mesajların arkasında çok yoğun duygular ve hisler var. Kendine çok güvenmiyor bu arkadaşımız. Rezil olmak istemiyor ya da duygularını böyle belli etmekten biraz kaçıyor. Fakat seninle ilgili çok yoğun hisleri var, çok yoğun duyguları var ve sen bu hafta bunu anlıyorsun. Belki o demin gördüğüm, belki de ilk gördüğüm kişiyle bağlantılı olabilir. Mesajları soğuk, kendi sıcak olan bir kişi. Peki devam edelim bakalım. Evet sevgili yengeç, sen bir olayı gözünde büyütüyorsun. Bak bu aşkla da ilgili olabilir. Buraya baktığımda bir işle de ilgili olabilir. Hani yapamayacağını düşünüyorsun, tamam mı? Sana çok zor geliyor. Ama şu anda da o şeyin hayalini kuruyorsun. Onu istiyorsun hayatına. Böyle bir şeyden bahsediyor. Ama bu senin yapabileceğin bir şey sevgili yengeç. Hatta bak insanlar da seni destekleyecekler. Sen bunu hep kendi içinde yaşıyorsun, böyle kurguluyorsun kafada biraz. Ama gözünde büyütüyorsun. Yani o kadar da üstesinden gelemeyeceğin bir şey değil bu. Kesinlikle başarabilirsin. Kesinlikle oradan sonuç alabilirsin. İstediğin şeyi elde edebilirsin. Belki bir insanı gözünde büyütüyorsun. Ya da bir işi, bir olayı, bir başarıyı çok fazla büyütüyor olabilirsin. Devam edelim.
Azize kartı, Kılıç Prensi, Aşıklar kartı. Sevgili yengeçler, burada ciddi anlamda güzel bir ilişki var. Burada aşk var, burada buluşma var. Kartlar dönüyor dolaşıyor bana aşk diyor. Buradaki aldığım his de aynı şekilde bu kişi dışarıdan soğuk ama duyguları çok yoğun ve sen bunu görüştüğün zaman ancak anlayacağım. Mesajları kesik kesik ya da böyle arkadaşına, kankasına yazar gibi. Ama sana karşı o kadar yoğun ki hisleri. Korkuyor böyle kendini, duygularını bir şeyin arkasına saklıyor. Ama görüştüğünüz zaman anlayacaksın ki hayır, onun sana karşı duyguları hiç de o kadar basit değil, çok daha yoğun. Bunu bana 3 yerde verdi bu haftanın mesajında. Şimdi soru cevap yapacağız sevgili yengeçler. Aklınızdan, kalbinizden geçen sorunuza odaklanın. Ve tabii ki soruyorsunuz Melysid sana nasıl ulaşabiliriz diye. Melysid.com aşağıda linkimiz var. Sitemize üye olup bize ulaşabiliyorsunuz. Sorularınızı gönderebiliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi aklınızdan geçen soruya odaklanın. Bakalım kartlar ne mesaj verecekler bize. Evet. Para beşlisi, kılıç dokuzlusu. Şimdi çok acele ediyorsun. Bak bir şeyde sonuç istiyorsun ama çok acele ediyorsun sevgili yengeç. Diyor ki o sorduğun soruyla ilgili onun biraz daha zamanı var ama olacak. Biraz daha hani işi akışına bırakırsan daha iyi. Nitekim aslan adam bir noktada hani senin yapabileceğin bir şey de yok. O kendiliğinden gelişip olacak diyor. Sana gelecek. Yani bir gelme zamanı var, onu beklemen gerekiyor. Para prensi bu parayla ilgili, işle ilgili bir konuysa sanki bir yerde senin bir kısmetin var. O kısmet sana gelecek. Doğru zamanda gelecek. Sen hiç merak etme. Ve Kılıç Şövalyesi, Joker kartı. Aman tanrım, mükemmel. Değnek ası sevgili yengeçler. Ya sen ne diledin? Bir şey dilemişsin, böyle içinden kalbinden geçirmişsin. Sanki kartlar bana diyor ki o dilediğin şey gerçekleşecek, olacak diyor. Çok iyi bir kalple istemişsin. Onunla ilgili bir gelişmenin olduğunu bu hafta hissedeceksin. Ve diyeceksin ki sen belki onu diledin, ne dilediğini de unuttun Yengeç Burcu. Diyeceksin ki aa ben böyle bir şey istemiştim. Ben bunu istemiştim diyeceğim. Olmaya başladığı zaman aklına gelecek sevgili arkadaşım. Çok güzel hissettim, çok güzel enerjiler aldım. İnşallah da öyle olmasını diliyorum. Şimdi eğer ki bireysel bize sorular sormak isterseniz melysid.com linkimiz aşağıda. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Abone olduğunuzda ben de çok mutlu oluyorum. Tekrar görüşmek üzere.